Selam arkadaşlar. Yere düşen ilk influencer tanesi olarak bugün sizi hangi saçma yere götüreceğim diye için içinizi yiyor. Biliyorum. Uzaktan bakıldığında dev bir kaydırağa benzeyen yere gidiyor. Burası Rotterdam'daki Fenix Sanat Müzesi. Vallahi arkadaşlar ben de ne yalan söyleyeyim, içeri girene kadar yukarıdan aşağı kayarak ineceğimi düşünüyordum. Abi bu nasıl bir mimari ya? Mimar bey ya da hanım çizerken eliniz de mi yorulmadı? Ama kesin bu Aqua Park'tan ilham aldılar. Kesin. Bence mimar Aqua Park'ın kaydıraklarından esinlendi. Başka türlü bilimsel bir açıklaması olamaz. Arkadaşlar bu da şişme otobüs. Eğer Türkiye'de olsaydı her hava boşluğunda bir yolcu olur. Gebze Harem arası git gel yapardı. Bu da arkadaşlar bohçacılara ürün tedarik eden toptancı arabası. Baksanıza ağzına kadar ürün yığmış. Kağıttan ev gerçek arkadaşlar, boyalı basının bir uydurması değil. Alper Gezeravcı'nın köyden uzaya götürdüğü tarhana ve bulgurları resmedilmiş. Aslında burada anlatılmak istenen köylü uzaylının efendisidir mesajı verilmek istenmiş. Bu da Pirelli gadasını aldığım babaanne takvimi modelleri. Ulan yakamızı burada rahat bırak be. Sırat Köprüsü'nde bile karşımıza çıkacak. İyi kötü bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz sahte sanat diploması olan bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.